Ee, ben otuz altı yaşındayım. yedi yaşında Merkez İlköğretim Okulu'nda okuyordum. Ee, Çolaklı Mahallesi'nde, Yeni Mahalle'de arkadaşlarım vardı. Bu güzergahı çok kullanırdık. Hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey değişmedi. Ne esnafta değişti. Yolları da çek istersen. Ne yollarda değişti. Zaten bu hamam çimeni son, son dönemin bir fiyaskosu. Belediye tarafından yapıldı. Bunu da o kadar şehrimize yanaştırdılar ki yani burada yıllardır pazar yeri kurulduğunu bile bile bu kadar yakın koyulup yani pazara da bir altyapı hazırlanmamış. Böyle pazar yeri de bu, bu dönemde yıl iki bin yirmi dört böyle bir dönemde mümkün değil. E biz söylediğimiz gibi Karadeniz sahil yoluna cephe bir bölgede hem yerli hem yabancı turistin alışverişini yapabilecek oldu. Katma değeri daha yüksek bir noktada pazar yerimizi değerlendirmek istiyoruz. Yani işler acısı bir durum var. Kireçhane'den hamam çimenine kadar memleket komple tek yön. Allah muhafaza biri rahatsızlansa ne ambulans salı günü, diğer günlerde giremez ama salı günü çok önemli. Ne bir şehir tutuşsun, hiçbir itfaiye hareket edemez. Yani maalesef böyle bir kent yönetimi mümkün değil, devam edemez. Bu hususta genel başkanımla birlikte Akçaabat için çok özel planlarımız, programlarımız var. Akçaabatlı kendini sahipsiz zannetmesin. Biz onlara sahip çıktık. Onlar da partisine, genel başkanına, belediye başkanına sahip çıksınlar. Biz üzerimize düşeni kat be kat fazlasını yapacağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki Akçaabat Tirebolu olmasın diye bir e, sloganınız var.
Evet.
Bu açıklar mısınız?
Mersin'den girip Arsin'den çıkacak olan ve temelleri açıl-, atılmış olan Güney Çevre Yolu var. Eğer bu Güney Çevre Yolu biz aynı zihniyetle önümüzden geçen trafiğe ilgi alanları oluşturup insanların bu trafiği çekmesine sebep olması için birkaç albenisi olmazsa insanlar bu kuru trafiği çekmeyecek ve yukarıdan kaçacaktır. Bu da esnafının, çiftçisinin tam anlamıyla Tirebolu gibi unutulup, Zigana gibi unutulup yüzde elli ciro kaybına ve değer kaybına sebep olacaktır. Bu da organik olarak bir göç vermemize vesile olup çocuklarımızın ata toprağında yaşayamayacak olduğu bir kentle karşı karşıya kalmamıza sebep olacaktır. Bundan bir haber, on bir tane adayımız var Akçaabat'ta. Hiçbiri bundan bir haber değil. Kimse bizim kadar hassas ve memleketine hakim değil. Bunu açık ve net söylüyorum. Kusursuz bir şekilde Akçaabat'ın desteğini bekliyorum. Çünkü Akçaabat'ın sesi, Akçaabat'ın özü, Akçaabat'ın sözü konuşuyor. Akçaabat sözünü yere düşürmesin. Biz Akçaabat'ı layık olduğu yere en kısa sürede genel başkanımızla taşıyacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.